Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, EBOB EKOK konusu önemli bir konu. Hem YKS'de hem LGS'de gelen bir konu arkadaşlar. EBOB EKOK, diğer bir ismi OBEB OKEK. Doğrusu EBOB EKOK. En büyük ortak bölen, en küçük ortak kat. Bu konunun can alıcı formüllerini vereceğim arkadaşlar. Bu formülleri bilirseniz çoğu soruyu yaparsınız. Evet, EBOB EKOK konusunun hileleri, formülleri nelerdir? Birincisi değerli arkadaşlar, A ile B herhangi pozitif tam sayı olsun arkadaşlar. A ile B herhangi pozitif tam sayı olsun. Bu A ile B'nin çarpımı EBOB'uyla EKOK'unun çarpımına eşittir arkadaşlar. EBOB ile EKOK'unun çarpımı sayıların çarpımına eşittir değerli gençler. İkinci özelliğimiz, A ile B aralarında asal ise. Aralarında asal demek ne demekti arkadaşlar? Birden başka ortak böleni olmayan sayılar. Adı üzerinde birden başka ortak böleni yoksa bunların en büyük ortak böleni 1'dir arkadaşlar. Ekokları da sayıların çarpımıdır değerli gençler. A B'den küçük olmak üzere iki sayının EBOB'u bu iki sayıdan küçük olana eşit olabilir ya da ondan küçüktür. Yani sizin bulduğunuz EBOB en küçük sayıya eşit olabilir veya ondan küçük olmak zorundadır. Yani sayılardan küçük olmak zorundadır. Ekok da en büyük sayıya eşit olabilir ya da bu iki sayıdan da büyük olmak zorundadır. Sen ekoku sayılardan küçük bulduysan yanlış yapmışsındır. Onu söyleyeyim. Daha sonra rasyonel sayılardaki ekoka gelelim arkadaşlar. Bu da çok rahatlatan bir özellik. Bunun hilesi de şu. Uzun uzun işlem yapmanıza gerek yok. A bölü B, C bölü D'nin ekoku sorulursa payın ekokunu almanız lazım. Paydanın EBOB'unu almanız lazım. Çok pratik bir yöntem. Bu da size çok fayda sağlayacaktır. Yine genelde bu çıkıyor arkadaşlar. EBOB fazla çıkmaz. A bölü B, C bölü D'nin EBOB'u sorulursa A çarpı D, B çarpı C'nin EBOB'u aşağıda da ekok BD olacak arkadaşlar. Bu fazla çıkmaz. Şöyle şifreleyin. Ekoksa ekokla başlıyor. EBOB'u bölüyoruz. Genelde bu çıktığı için şuna çok irdilemenize gerek yok. Altıncı özelliğimize geldik arkadaşlar. Altıncı özellik önemli bir özellik. Değerli gençler, burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bazı sorularda EBOB, bazı sorularda EKOK alıyoruz. Bunu neye göre karar veriyoruz? Yani biz nasıl anlayacağız? Çok önemli bir püf noktası var arkadaşlar. Onu söyleyelim. Eğer parçadan bütüne gidiyorsak EKOK.
Yani parçadan bütüne gidiyorsak EKOK alınır arkadaşlar. Parçadan bütüne gidiyorsak. Ne demek bu? Mesela biz kibrit kutularını birleştirerek küp yapıyorsak, burada ne yapıyoruz? Parçalarımız kibrit kutuları, bunları birleştirerek küp yapıyoruz. O zaman parçadan bütüne gittik. Aynı şekilde kare şeklindeki, dikdörtgen şeklindeki fayanslarla kare şeklinde bir odayı döşeyeceğiz mesela. Fayansları birleştirip kare şeklinde bir oda döşüyorsak, birleştirme varsa, bir şeyleri birleştiriyorsak burada EKOK bulunur arkadaşlar. Aynı şekilde nöbet sorularında Ali 3 günde bir, Veli 5 günde bir, ikisi beraber kaç günde bir sorularında da yine nöbet sorularında da EKOK bulunur. Mesela zil sorularında birinci zil 12'de çalıyor, ikinci zil şu saatte çalıyor. İşte birinci zil 15 dakikada bir, ikinci zil 7 dakikada bir çalıyor. İkisi beraber ilk defa şu saatte çaldı. Tekrar ne zaman beraber çalar tarzındaki sorularda da yine EKOK, nöbet, zil, bunlarda EKOK bulunur değerli arkadaşlar. Daha sonra bütünden parçaya gidilirken de diğer özelliğimiz, 7. özelliğimiz, bütünden parçaya gidilirken de EBOB bulunur arkadaşlar. Bütünden parçaya gidiyorsak eğer. Yani mesela marketimiz var, 3 çuval nohutumuz var. Biz bunları poşetleyeceğiz. İşte poşetleyeceğiz. Ne yapıyoruz? Çuvalları poşetlere yerleştiriyoruz. Yani bölüştürüyoruz. Bölüştürme varsa mesela yine aynı şekilde ağaç dikme. Tarlanın etrafını bölüyoruz ki ağaç dikeceğiz oralara. O bölme olayı var yine. Ağaç dikme sorularında da ayırma, mesela A4 kağıdını vermiş size. A4 kağıdını karelere ayırın diyor. Karelere ayırın diyor. Bunda da aynı şekilde. Parçalamada da mesela ağaç vermiş, odun vermiş, bunları kesin diyor. Bunlarda da yani bölme olayı varsa EBOB bulunur değerli arkadaşlar. Evet, burada şuna çok dikkat edin. Hocam en az dersi şu, en çok dersi bu diye genellerseniz yanlış yaparsınız. Bazen en az dediğinde de EKOK alınabiliyor, en çok dediğinde de EKOK alınabiliyor. Yani burada anlamda en az en çoğa odaklanmaktan ziyade parçadan bütüne mi, bütünden parçaya mı, buna dikkat etmeniz lazım değerli arkadaşlar. Soruyu anlamanız lazım, anlamanız lazım, anlamanız lazım ki soruda EBOB mu, EKOK mu kullanılır onu çok rahat anlayabilin. Soru kalıplarını gördükten sonra, bol bol soru çözdükten sonra arkadaşlar zaten direkt hangisinde EBOB, hangisinde EKOK alınacağını görürsünüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bununla ilgili sorular çözeceğiz. Allah'a emanet olun. Diğer konuların da püf noktalarını çekip atacağız arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Allah'a emanet olun. Başarılar.